Merhaba arkadaşlar. Bugün size Arçelik e, Türk kahvesi makinesi Telve, onu anlatacağım. E, bende bu modeli var. Tekli, tek şey olan, suyu almayan model. Yani eski model diyebiliriz. Artık suyu kendi çeken modeller var. Bu suyu almayan model. Numarasını bilmiyorum. Ben de kırmızı olan. Görüyorsunuz, Telve yazıyor. İnceleyelim. Burada düğmesi var. Burada kahve e, cezve diyelim. Elektrikli cezve kısmı var. Sadece bir tane düğme var zaten bendekinde. Bu bir tane düğme. Şimdi fişi takalım. Ve kahvemizi sadece Türk kahvesi yapıyor bu. Süt koymayacaksınız. Sadece su konuluyor. Süt koyulmuyor. Türk kahvesi yapılıyor sadece. En iyi verim o şekilde. Süt koyarsanız bilmiyorum ne olur. Hiç koymadım. Denemedim. Şimdi kahvemizi yapalım. Kahvemiz kuru kahveci Mehmet Efendi. Bunu kullanıyorum ben. İki cezve yapacağım. Bir, iki. Sevdiğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben çok az daha kahveli seviyorum. Daha yoğun. Birazcık daha koyacağım. Ama normal ölçek bu. Bu. Bu zaten bunun içinden çıkıyor. Bu kaşık kahve makinesinin içinden çıkıyor. Ölçeği bu yani. Bir fincana bir ölçek. Ee, şekersiz içiyorum ben. Cezvemiz bu. Biraz küçük bir cez şey değil, e, fincanımız. Büyük bir fincan. İçme suyu koyarsak ve soğuk su koyarsak kahve daha güzel oluyor. Bir ölçek koyuyoruz. Bir ölçek yine. Bunu da koyalım. Evet. Şimdi karıştırıyoruz. Böyle. Şeker atmıyorum ben. Şekersiz içiyorum. Siz şekeri istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. Buraya koyduk. Tam buraya bu yuvasına oturtuyoruz. Bakın, itiyoruz burayı böyle. Bir tane düğme var zaten. Basıyoruz. Bakın aldı. Kırmızı yandı. Kırmızı yandı. Şimdi o kahve bittiği zaman o atacak zaten. Bekleyelim. Kısa sürede atıyor zaten. Bir dakika falan sürüyor, sürer yapması. Sonra beraber cezvelerimize koyarız. Hep beraber bekleyelim. Çekti şimdi. Size kahveyi nasıl yaptığını, köpük oranını da göstereceğim. Hiç kapatmayacağım. Hani kapatıp sonradan devam etmeyeceğim. Beraber bakalım. Beraber bekleyelim.
Ben en iyi verimi bu makineden aldım. Yani diğer makineleri bilmiyorum tam olarak ama bu, bu makine en iyisi Arçelik Telve diyebilirim. Daha başka markalar var mı? Daha iyisi diyebilir misiniz? Çok fazla kıyaslama şansım olmadı. Bakın sesi duyuyor musunuz? Ses bu şekilde. Ama yorumlara açığım. Şu makine daha güzel. Şu böyle, bu işte böyle yapıyor diye. Yorumlarda bana yazarsanız Türk kahvesini çok seviyorum. E, bu konularda fikirlere açığım. Şimdi birazdan bittiği zaman düt düt ötecek. Şimdi beraber köpük oranına da bakalım sizinle nasıl olacak. Ortalama iki fincanı yapma süresi bir buçuk, bir buçuk dakika diyelim. Bir buçuk dakika. Ve bu fincanlar biraz daha büyük. Hani şöyle küçük fincanlar olur ya, kahve fincanı şey kahvehanede, o, o kahvelerden daha büyük. Ben daha büyük seviyorum. Çok, onlar çok küçük oluyor. Hemen bitiyor. Şimdi sesi dinleyin. Evet. Bakın kırmızı öttü. Kırmızı beyaz ışık oldu. Yani kahvemiz oldu. Beraber yaptık. Bakın görünüyor mu? Görünüyor mu? Şimdi koyarken daha iyi anlaşılacak. Biraz çok koydum. Arkadaşlar bir saniye. Bunu çekelim. Bakın. İçinde biraz kaldı. Bakın görüyorsunuz değil mi? Kahvenin köpüğünü görüyorsunuz. Kokusu geliyor mu oraya? <laughs> Harika kokuyor. Bu kahve makinesini, yani Türk kahvesi makinesini öneriyorum arkadaşlar. Kullanımı da bu şekilde. Bir tane düğme var yani. Başka da hiçbir şey yok. Çok rahat. Bunu da yıkarken e, bu elektrikli cezve gibi çok böyle paldır küldür telle şununla bununla yıkamayın, zarar olur. Yani süngerle böyle basit bir şekilde yıkayın yani. Bazı hanımlar çok temiziz diye paldır küldür yıkıyor. O zaman zarar verirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Kahvelerinizi için siz de. Kanalıma abone olmayı unutmayın.